Arkadaşlar merhaba. Bundan sonra ben Kemanger Kerem. Bundan sonra videolarımı Facebook ortamında paylaşmama kararı aldım. Belli başlı sebeplerim var. Sebeplerini de gene buradan da söyleyeyim. Videolarımızı, ürünlerimizi taklit edip kendi ürünleriymiş gibi ortaya çıkartmaları pek hoşuma gitmeyen bir durum oldu. Şimdi bu videomda sizlere geçen gün bahsetmiş olduğum tutkal kaynatmak için yaptığım bir kazan, bir sistem. Bundan bahsedeceğim hafifçe, ufakça. Sizler için fikir olması açısından paylaşacağım bunu da. Bunlar çok zor şeyler değil. Atla deve değil ve Amerika'yı tekrardan keşfetmeyeceğiz. Bunlar basit şeyler. Bunları birbirimizin arasında paylaşmakta da fayda var. Avrupalılar paylaşıyor ve biz saklıyoruz. İşin üzüntülü tarafı bu. Sizlerden de ricam paylaşırsanız sevinirim. Yani bunda sıkıntı yok. Paylaşmış olmanız sizden hiçbir şey eksiltmeyecektir. Aksine size çok daha fazla şey katacaktır. Bunu size garanti ediyorum. Evet, gelelim konumuza. Siniri kaynatmak için belli derecede, belli ısıda tutmamız gerekiyor. Evet, bu ısıyı nasıl sağlayacağız? Bunu manuel olarak yapabilmeniz çok zor. Eskiden evet Osmanlı yapmış bunu ama tabii ki sadece bu iş üzerine çalıştıkları için bizden çok daha ilerideydiler. Bizler artık bunu otomasyonsuz yapabilmemiz yaşadığımız hayat şartlarına göre ya da ne bileyim yaptığımız işlere göre çok daha zor ve bizi zorluyor. Şimdi bunun için şöyle büyük bir kazan, ben metal kazan seçtim. Siz plastik kazan seçmenizde fayda var. Benim meslek olarak biraz yetkinim bu işlerde. Bu kazanın içerisine evet şöyle 2000 ya da 2500 wattlık bir rezistans yerleştireceksiniz. Altından delip bunu bu şekil, evet. Özellikle topraklama yapmaya çok özen gösterin. Topraklamasız hiçbir şekilde sıvıyla alakalı bir şeyde çalışmayın. Şu şöyle bir aparat yapıp içine koyup üzerine koyduğumuz kabı ısındığı zaman rezistansı kırıp bozmaması açısından önemli. Evet, topraklı priz kullanın özellikle. Çünkü en ufak bir kaçakta kesinlikle çarpılabilirsiniz. Evet. Daha sonra şu şekilde bir otomasyon devresi kurun ya da kurdurtun. Bu işte yetkin olan kişilere, yani bilmiyorsanız kesinlikle böyle bir şey yapmaya kalkmayın. Çünkü çarpılma riskiniz çok yüksek. Ben de böyle bir şeye sebep olmak istemem. Yani bu işi bilinçli kişilere yaptırın. Evet. Buzdolaplarında kullanılan termostat, dijital termostat. Bundan bir tane edinin. Çok pahalı bir şey değil. Bunu Isı probu vardır. Isı probunu suyun içerisine koyuyorsunuz. Sudaki sıcaklığı algılayıp buradan şu prizin açılmasını ve kapanmasını sağlayacaktır. Evet, bu priz açılırsa kapanırsa ne olacak? Bu priz açılırsa, burada takılı, ben şu an takmıyorum çünkü çalışmasını istemiyorum. Bu priz takıldığında rezistansımız istediğimiz sıcaklık aralıklarında harekete geçecektir ve çalışacaktır. Evet, bize lazım olan ısı değeri kaç? 50-55, 55-60 derece araları bizim için idealdir. Bunu tespit edeceksiniz. Tespit ettikten sonra çalıştırmaya başlayacaksınız. Misal veriyorum, 55 ile 60 arası çalışma aralığını belirleyeceğiz. 54'te rezistansımız çalışmaya başlayacak. 60'ta rezistansımız durmaya başlayacak. Bizim sıcaklığımız 55 ve 60 derece arasında istediğimiz sürede sürekli tutulmuş olacaktır. Bunun maksadı da budur. Evet. Gene bu da bu şekilde topraklamalı yapmanızda fayda var. Şu an fişini çektiğim için durdu. Evet. Buradaki bizim olayımız bu. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa mesaj atabilirsiniz. Ben de size evet severek cevaplayacağım. Çünkü hoşuma gidiyor. Çünkü bir şeylerin yükselmesi, bir şeylerin yapılması, yapılabilmesi, bizim kültürümüzün bizim tarafımızdan yüceltilmesi benim hoşuma giden bir şeydir. Evet, kolay gelsin diyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere.